İnegöl'de Oylat Kaplıcaları. Evet. Geziyoruz. Oylat Kaplıcaları'nın girişi, faydalı olduğu alanları yazıyor. Evet. 8.30, 11.30, 13, 16.30 arası, 19, 21.30 arası banyo kullanılabiliyormuş. Umumi banyolara giriş ücreti de 100 TL. Bu şekilde. Aşağı kısımda ise hediyelik eşya, sağlık ürünleri, bitkisel ürünler satılıyor. Ayrıca oteller var. Evet, burası Oylat. Oylat Çarşısı'nı geziyoruz. Evet, İnegöl Oylat Çarşısı. Burada sağlık alanında ürünler, taze organik ürünler satılıyor. Bir şekilde üst kısımda ise pizzacı var. Evet, bu şekilde sağlı sollu dükkanlar.
Kenenin hani içine girdiği zaman o kıyafetin ilk gittiği yer orasıymış. Onlara dikkat edeceğim. Duş alacağım. Kendimi tehlikeye atmayacağım ya.
Üst kısımda kaplıcalara gidiliyor. Alt kısımda ise Oylat Çarşısı yer almakta. Bu şekilde çarşının bir de alt kısmı var. Çeşmelerin suyu içilebiliyor. Köylü pazarı var burada. Oylat köylü pazarı. Köylüler getirdikleri ürünleri, bal, reçel, meyveler, bunları getirip burada satıyorlar. Bu şekilde hatta gözleme bile yapılıyor. Bu şekilde Oylat'ın girişinde bir de orman otel varmış. Evet, burası Oylat. Bu şekilde Oylat'ı gezmiş görmüş olduk.